Merhabalar efendim. CORK TV'de para kazanma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yarışmacılarımızla hem para kazandıracağız hem de bilgi ve kültür yarışmasına hoş geldiniz. İlk yarışmacımız Papatya Beşkaymak. Hoş geldiniz Papatya Hanım.
Hoş bulduk hocam.
Hoş geldiniz, buyurun.
Tabii ki hocam.
Nereden katılıyorsunuz Papatya Hanım?
Hocam ben Kıbrıslıyım. Kıbrıs'tan geldim.
Kıbrıs'tan.
Evet, Eskişehir'de şu anda ikametgah oturuyorum. Evliyim.
Ne güzel ne güzel Papatya Hanım.
Evet.
Neler yaparsınız?
Vallahi eski Kıbrıs'ta hocam ne yapalım işte, evlendikten sonra işte ev işleri bitmiyor. Çalışma yok ama evde işte kadınların yapacağı işlerdir.
Peki bir limitiniz var mı? İşte mesela ben şunu kazanacağım der misiniz?
Vallahi en yükseğini almak isterim.
Yani bizim en yükseğimiz şu anda 10.000 lira.
Tabii ki ona kadar gitmek isterim. Niye gitmeyeyim ne? Para paradır. Para parayı sever.
Size o zaman 10.000 lirayı kazandıracağız.
İnşallah hadi alalım da gidelim.
Kendinize de güveniyorsunuz.
İş.
Gayet de pozitifsiniz.
Biraz heyecanlıyım ama.
Heyecanlanmanıza gerek yok.
Azıcık heyecan vardı biraz.
Evet. İsterseniz ilk sorumuza başlayalım mı?
Soralım bakalım, başlayalım.
Ankaralı Namık nerelidir? A. Batman, B. Eskişehir, C. Kütahya, D. Niğde, E. Ankara.
Biraz düşünebilir miyim?
Tabii ki düşünebilirsiniz.
Şimdi Ankara, Ankara.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Bakıyoruz. Ankara! Bravo! Bravo! Evet, 100 TL.
Bir soruyu atlattık yani, bundan sonrası kolaylanır artık.
100 TL kazandınız Papatya Hanım.
Evet. Bu soruyu atlattık. Çok şükür. Korkulu bir.
Böylelikle heyecanınızı da atmış oldunuz.
Artık biraz rahatladı ama az daha ister heyecan gitsin.
Evet, ikinci sorumuza devam edelim mi yoksa bir şeyler anlatmak ister misiniz bize?
Hocam vallahi heyecandan ne anlatacağımı bilmem. Şu anda o kadar heyecanlıyım ki azıcık olsa yine bastı. Yapacak bir şey yok. Biraz daha gidelim de belki ileriye doğru konuşalım.
O zaman ikinci sorumuza geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet. Hazırız hocam.
Annemleyiz. Ama aslında o teyzemmiş. Teyzemle de bakkala gidiyoruz. Bakkal para üstü vermiyor. Böyle uçarak kafadan çıkıyor diyen biri ne anlatıyordur?
Ne anlatabiliyor?
A. Bilmece, B. Roman, C.
Bilmece olamaz.
Fıkra, D.
Fıkra olamaz.
Rüya, E. Masal.
Masal da olamaz. Rüya D şıkkı.
D şıkkı rüya diyorsunuz.
Evet.
Son kararınız mı?
Son kararım hocam.
O zaman bakıyoruz. D rüya. Tebrik ederim. Tebrik ederim. 300 TL kazandınız şu anda. Evet, 300 TL şu anda sizin. Baraj sorumuzu da geçerseniz eğer.
Hadi bakalım şimdi onunla sadece amacımız onu geçmektir. Onu geçersem artık bütün sinir şeylerim gidecek. Heyecanım komple gidecek.
Evet.
Ama bayılmazsam buralarda hiç korkmayın.
Şu anda 500 TL'lik 3. sorunuz.
Vallahi buralarda bayılırsam kusura bakmayınız.
Yo, bayılmayın canım. Bayılmaya mı geldiniz?
Heyecandan elim ayağım oynar.
Heyecandan tabii ki doğal olarak TV kanalındayız. Şu anda CORK TV'deyiz.
Evet.
Para kazanındayız.
Evet, yayınınızda tekrar hayırlı olsun demeyi unuttum, kusura bakmayın.
Teşekkür ederiz.
Heyecanıma verin.
Biz de yeni bir kanalız artık, programlarımızı sıralıyoruz.
Evet evet, çok güzel bir programınız var. Çok beğeniyorum ama şu anda benim de biraz heyecanım var. Ona da mazur görün.
Sorumuza geçelim mi?
Tabii ki geçelim.
Hazır mısınız? Heyecanlanmayın.
Hazırım.
Sadece beni dinleyin ve cevaba odaklanın.
Tamam hocam. Dinliyorum.
Seninki 3 oktav olduğu için tizlere rahat çıkabiliyorsun denilen birinin mesleği muhtemelen hangisidir? A. Bale. B. Jonglör. C. Pandomim sanatçısı. D. Şarkıcı. E. Tiyatrocu. Hangi şıklarda kaldınız? Hangi şık?
Şarkıcı D.
Emin misiniz?
Eminim hocam.
Son kararınız mı?
Evet, şu anda beynime o geliyor. Başkası gelmiyor.
D. Şarkıcı diyorsunuz.
Evet.
Acaba D. Şarkıcı mı? Bravo! D. Şarkıcı. Evet, size 500 TL kazandırdı. Evet, baraj sorumuzu geçtik.
Ah, şu barajı aç. Geçtik vallahi, çok güzel.
500 TL şu anda sizin.
Hah, barajı geçtik. Huh be, şimdi yayılarak oturabilirik. Birazcık daha kendimize gelebiliriz.
Evet, 500 TL ile ne yapmak istersin?
Vallahi hocam 500 TL ile biraz daha idare ederiz. Ama büyük hedefe doğru gideceğiz. 500 TL şu anki şartlara göre yetmiyor. Para şeyimiz.
Evet.
Bir markete bir alışverişe gittiğimizde bir poşetin dibini doldurmaz.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim Papatya Hanım. Biz yeni kanalız. Doğal olarak bizim para limitimiz birazcık düşük.
İnşallah bundan sonrası sponsorlarımız belki yardım eder, belki büyürsünüz.
Evet. FA yayınlarının katkılarıyla para kazan devam ediyor.
Tamam ki hocam. Evet. Biraz heyecan.
Hazır mısınız?
Artık şu heyecanınızı yenin.
Hocam heyecan bu.
Birazcık da.
Ne kadar da olsa işte seyirciler de bizi görecek. Biz işte sizin sayenizde sizi görmek de biraz heyecan verir. Yani bu yani o kadar bir şey ki normal karşılıyorum.
Evet, sponsorlarımız da geliyoruz dördüncü sorumuza. Halı saha maçlarında hangisi genellikle görülmez? Halı saha maçlarında hangisi genellikle görülmez? A. Köşe vuruşu. B. Taç atışı. C. Serbest vuruş. D. Penaltı. E. Offside.
Şimdi hocam ben bu soruyu maçla hiç anlamam.
Anlamıyorsunuz.
Anlamam. Hiç alaka olmaz.
Hiç alakanız olmaz.
Aynen.
O zaman jokerinizi kullanmak mı istiyorsunuz?
Ben aynen. Ben Joker hakkımı arkadaşımı almak istiyorum.
Kimi arayacağız?
Yıldız Hanım'ı.
Yıldız Şıpsevdi Hanım'ı arıyoruz.
Evet.
Evet, şu anda Yıldız Şıpsevdi Hanım karşımızda. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Hulusi Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Benden de iyilik. Yeni kanalınız hayırlı uğurlu olsun efendim. Yeni yarışmanızda.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşımız Papatya Hanım bu soruda takıldı.
Evet, kaçıncı soruda Hulusi Bey?
Şu anda dördüncü sorudayız.
Oh oh iyi. Gelirken de bir iki yoğurt al gel. Papatya.
Yoğurt.
Evet.
Tabii ki, tabii ki yoğurt alsın. Evet.
Eve gelirken yoğurt alıp gel.
Papatya Hanım. Sorunuzu sorabilirsiniz.
Hocam benim bilgisayarda ışıktan dolayı sıra gözlerimde bir sıkıntı yaşıyorum. Size zahmet olmasa yardım edebilir misiniz?
Tamam Papatya Hanım, madem gözlerinizde sıkıntı var, o zaman ben Yıldız Hanım'a okuyorum.
Evet, dinliyorum hocam.
Halı saha maçlarında hangisi genellikle görülmez?
Evet.
A. Köşe vuruşu. B. Taç atışı. C. Serbest vuruş. D. Penaltı. E. Offside.
Papatya, ben bu soruyu çok iyi biliyorum. Cevap taç atışı. Eminim son kararım.
Tamam.
Evet. B. Taç atışı dedi Yıldız Hanım.
Ben ona güveniyorum. Ve taç atışı B.
Evet. B. Taç atışı diyor. Ve bakıyoruz.
Uh be!
Bravo!
Teşekkür ederim arkadaşlarıma.
Evet, 1000 TL kazandınız.
Çok teşekkür ederim. Seni buradan öpüyorum.
1000 TL kazandınız. Beşinci sorumuza geçmeden önce bizimle konuşmak istediğiniz, bize söylemek istediğiniz herhangi bir şey yapıyor musunuz? Hobileriniz?
Vallahi hobilerim işte evde oturuyoruz, temizlik yapıyoruz.
Evet, evde oturuyorsunuz.
İşte temizlik yaparız.
Biz de...
Televizyon izleriz. Bütün kadınların yaptığı işi yaparız. Ha, işte nakıştır, kitaptır, okuruz.
Oo, okumayı da seviyoruz.
Evet, okumayı seviyorum. Kitap okurum.
Demek kitap okumayı seviyorsunuz.
Çok hoş hocam.
Evet, bizim de biliyorsunuz sponsorumuz FA Yayınları.
Aa, ne güzel.
Bugün de Asena Özbağ'ın kitabını size hediye edeceğiz.
Ay, gönülle okuyacağım, kalpten okuyacağım, emin olun.
O zaman 5. sorumuza geçelim.
Evet.
Hazır mısınız?
Tabii ki hocam, hazırım.
Tosun Paşa ve Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor filmlerini yöneten kişi kimdir? Yönetmeni soruyoruz. A. Ekrem Bora, B. Ediz Hun, C. Yılmaz Güney, D. Kartal Tibet, E. Cüneyt Arkın.
Kartal Tipek.
Kartal Tibet diyor.
D.
D.
Hocam eminim biraz şivemdir var. Eğer kelimeler yanlış konuşuyorsam da özür dilerim. Biraz Kıbrıs şivesi olunca kelimeler farklı çıkabiliyor.
Kartal Tibet diyorsunuz.
Evet hocam, evet.
Emin misiniz? Son kararınız mı?
Evet, eminim. Son kararım hocam.
O zaman bakıyoruz. Kartal Tibet mi?
Ay, kalbim atıyor vallahi. Vallahi kalbim atar. Ay, çıkacak yerinden ay. Hocam vallahi sahne. Ah, oh, ay sonunda yaptık.
Bravo! Evet, 2000 TL sizin.
Ay. 2000 TL'yi aldık. İyi yine çok şükür. Boş gitmekten iyidir.
Evet.
Bomboş gitmekten iyidir. Sıfır almaktan da iyidir.
Bu arada FA Yayınlarından basılan Asena Özbağ'ın Heykel Cinayetleri kitabını bir arkadaşını etiketleyip yorum yapan 3 kişiye hediye ediyoruz. Haydi yoruma.
Evet.
Bekliyoruz yorumlarınızı. Arkadaşlarınızı da etiketlemeyi unutmayın. Bu arada size de kitabımızı hediye edelim.
Teşekkür ederim. Buradan Asena Hanım'a çok çok teşekkür ederim. Kitabını gönülle okuyacağız. Ve bütün izleyicilerimize de söylüyorum, izleyin ve alıp okuyun.
Evet.
Lütfen.
Herkes arkadaşını etiketlesin ve yoruma, yoruma, yoruma paylaşmaya devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kitabımızı şöyle koyalım, yerine koyalım hocam.
Şöyle alalım.
Altıncı sorudayız.
Evet hocam.
Artık yani 2000 lirayı da kazandık. 2000 lira da güzel bir para.
Evet hocam. Güzel bir para. Şu anki şartlarda boş gitmektense çok çok güzel bir para.
Evet.
Boş gitmekten iyidir. Sıfır alıp da rezil olmak da vardır.
3000 TL için hazır mısınız?
Hazırım hocam. Para yükseldikçe benim kalbim de yükselir. Para bilimi çıkar, benim kalbim de yukarı çıkar. Yani bilmiyorum.
Evet.
Bayılmazsam iyidir.
O zaman sorumuz gelsin.
Gelsin gelsin.
Bir büyükelçinin temsilci olarak bulunduğu ülke dışına çıkması durumunda veya o ülkeye gelmesinden önce ona vekalet eden diplomata ne ad verilir? A. Ataşe, B. Konsolos, C. Maslahat Güzar, D. Müsteşar, E. Halef.
Hocam ben bu sorudan özür dileyerek tekrar ediyorum. Ben bu soruya yani hiçbir şekilde bilmiyorum ve çekilmek istiyorum.
Çekilmek istiyorsunuz.
Evet hocam. Paramı kaybetmektense 2000 liraya alıp gitmek daha mantıklı gelir.
Yani 2000 liraya o zaman ben tamam diyorsunuz.
Evet, çekilmek istiyorum.
Son kararınız mı?
Son kararım hocam.
Peki tamam. Şu anda 2000 TL kazandınız. İsterseniz sorumuzu yanıtlayalım.
Hocam soruyu bir daha alabilirim.
Bir büyükelçinin temsilci olarak bulunduğu ülke dışına çıkması durumunda veya o ülkeye gelmesinden önce ona vekalet eden diplomata ne ad verilir? A. Ataşe, B. Konsolos, C. Maslahat Güzar, D. Müsteşar, E. Halef. Hangisi size daha yakın geliyor?
Vallahi konsolosta E yakın gelirdi. Hani sonuncu soru gelirdi. Acaba şimdi ikisinin arasında kaldığım için ben konsolosu diyeyim bakayım. O mu çıkacak merak ettim.
Konsolos mu? Bakalım. Aa, ne yazık ki konsolos değilmiş.
Soru neymiş?
Maslahat güzarmış.
O iyi gece girmişim.
İyi ki girmemişsiniz.
Aynen aldım.
Paranızı
Ben hiç değilse boş gitmekten iyidir.
hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim hocam.
2000 lirayı da kazandınız.
Teşekkür ederim. Kitap için de çok teşekkür ederim tekrar. Bütün izleyici arkadaşlarımızın kitaplarınızı alıp okuyun.
Evet, tekrardan söylüyorum.
Asena Hanım'ın kitaplarını.
Fa Yayınları'nın Asena Özbağ Heykel Cinayetleri kitabını yorum yapan ve arkadaşını paylaşan, arkadaşlarına da paylaşan 3 kişiye kitabı hediye ediyoruz. Bize yorum atın, bizle kalın, devam ediyoruz.
Ne? Hani para?
Hanımefendi,
Çek vermediniz. Para nerede?
Vereceğiz paranızı. Niye böyle yapıyorsunuz? Şu anda canlı yayındayız.
Ay tamam da hani bir para verirdiniz, elime para verin ya. Ben çekmek anlamam. Ben para istiyorum.
Ya hayatım.
Buraları koyacağım koyacağım. Buralar kamera arkası.
Ya hanımefendi, yani paranızı dışarıda vereceğim.
Ceplerini karıştır Güler.
Ver, ver.
Ya yok yok.
Ver beyefendi, para alabilir miyim?
Ya hanımefendi.
Şikayet edeceğim yayınızı. Parayı verin.
Hanımefendi bakın dışarıda zaten vereceğiz paranızı.
Paramı alayım, paramı. Ben biraz şiddetim.
Ya çık dışarı. Alın şunu dışarıya ya, çık.
Çık, şikayet edeceğim. Şikayet edeceğim.
Normalde çok kibar olan sunucu çıldırdı.
Özür dilerim <laughs> sayın seyirciler. Bir de para kazanına bugünlük veda ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizlere abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.